Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık versin inşallah. Hepinize hayırlı Ramazanlar olsun. Ben bugün şöyle ne yapıyorum? Sarma saracağım. Sarma. Biz buna sarma deriz. Lahana sarması. Bu da yırtıldı ya. Böyle işte arkadaşlar. Şöyle şu kalın yerlerde altına attırıp baya çoktan beri video çekmiyorum arkadaşlar. Çalışıyorum artık. İşe başladım. Sezon açıldı. Kışın iyidir rahatımız. Ama <laughs> sezon açıldı. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra gece çalışıyorum ben arkadaşlar. Yoksa gündüz de uyuyor. Gece çalışıyorum, gündüz de uyuyor. Kahvaltı olduğu için erkek erken gitmek zorunda tabii ki de. Akşam 1 gibi 2 gibi gidiyor. Sabah 11'de evime geliyorum. Büfeyi toplayıp evime geliyorum arkadaşlar. Kalın yerden de içine atıyorum. Daha halen şöyle uykulu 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 arkadaşlar. Şu anda saat kaç? 5. 4.30'da kalktım, uyandım. Aslında bana kalsa daha uyuyacağım da. Yemek yapacağım dedim. Ona kalktım arkadaşlar. Bu lahana baya hemen hemen bir ayı bulup gider aldım. Küçük bir lahanadı. Hadi dedim. Dün akşam içini hazırladım. Streçledim, koydum dolaba. Bugün de kalkınca hazırcacık hemen elime aldım canlarım. Yağı da dibine çöküyor hemen. <coughs> Daha doğru dürüst alışmış değilim gece gündüz uykusuna arkadaşlar.
Hadi çalışmıyorsan bir saat iki saat uyuyor yatağa kalkarsın da bu mecbursun yani hani gündüz uykunu alıp gece gündüzün geceye çevirdim. Öyle düşünün. Uyumak zorundasın zor böyle. Hiçbir şey yok. Ha, gündüze iş mi yok? Çok ama ben işimi sevdiğim için. İşimi seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum. Bu peynirleri dizmeyi, bu aynaları hazırlamak çok hoşuma gidiyor. Seviyorum yani. Gece açın kendi telefonumun müziğini yavaş yavaş. Her şeyimi hazırlıyorum o zaman. Sabah 5.30'da da büfemi atıyorum. Kahvaltı büfesini. Ondan sonra 10 gibi, 10 çeyrek geçe büfe toplanıyor zaten işte. Pazarları 10.30'da. Ondan sonra o arta malzemelerimi yerleştirip 11'de evime geliyorum. 11'e doğru 11.30 gibi falan oluyor işte. Evime geliyorum, yatıyorum, kalkıyorum. Yine aynı işte. İş. Bir sezon böyle. <laughs> Nasip olursa inşallah. Hayırlısı. Önceden 5.30 gibi gidiyordum ama gündüz hazırlıyordum şeylerimi. <coughs> Aynalarımı, her şeylerimi. O zaman gidip hemen sadece sıcaklarını yapıyorum. 4 çeşit sıcak oluyor. Ama şimdi öyle değil. Gündüz bir şey hazırlayamıyorsun. Dolaplar yetersiz olduğu için akşam hazırlamak zorunda kalıyorsun. Öyle işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu iş bu. Seviyorsan yapacaksın, sevmiyorsan yapmayacaksın. Ama ben seviyorum işimi. Gerçekten çok seviyorum. Mutfak çok seviyorum mutfağı. İyi, iyi haşlanmış ha şu yapraklarda. Dün uyumuş kalmışım arkadaşlar burada. Bir uyandım, akşam ezanı okunmuş. Millet iftarını açmış. Ondan sonra Allah'tan dolapta yemeğim hazırdı da acilen ısıttım. Yedik artık, yapacak bir şey yok. Şuralarını hep içine koyun. Şuralarını seviyorum ben arkadaşlar. Köşesini, kıyını bıçağını.
Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işler yapıyorsunuz? Arkadaşlar. Şöyle. İri ufak demeyeceksin arkadaşlar. İnce kalın demeyeceksin. Sarıp geçeceksin. Çünkü daha işim çok. Kavurma yapacağım birazdan. Etimi doğradım, hazırladım. Yatmadan önce. Öyle işte canlarım, bizde durumlar böyle. Azıcık fazla haşlamışım ben bunu herhalde. Ama yine de güzel sarılıyor. <clears throat> İyi oluyor arkadaşlar kahvaltı ama şey, hem orucumu tutuyorsun, gece çalışmış oluyorsun. Gündüze hiç almıyorum. Gündüzüm uykuyla geçiyor. Uykuyla geçiyor dedim tabii, kalkıyorum namazımı kılıyorum da ha, öğle namazım geçiyor artık. Yapacak bir şey yok. Onu da akşam olunca kazasını yapıyorum. Neydi? Bu kadar da olacak gari. Ama niye bu da patladı? Şöyle bir keşfesine konduruvereyim. Lahanamı akşam haşladım. İçimi akşam hazırladım. Hazırladım koydum. Hazır gelince işte kalkınca başladım işe. Hiç tadına tuzuna bile bakmadım. İşin iyidir inşallah. Öyle canlar işte. Kendim burada konuşsam bile şu anda beynim uyuyor daha. Vallahi. Beynim uyuyor uyuyor daha arkadaşlar. Şöyle karıştırayım da. Yağı tuzu <clears throat> emsin birbirine. <clears throat> Hemen şöyle. Arkadaşlar ben bunu böyle sarayım. Elimi şurada bez var sileyim. İnşallah tekrardan görüşürüz. Ben sarmamı yaptım arkadaşlar. Şöyle ocağımıza koydum. Kaynamak üzere kaynıyor. Pişince gösteririm size. Şöyle tavamın altını yaktım. Kavurmamı yapacağım canlarım. Ben etimi biraz haşladım. Dana eti oldu değil mi?
Biraz da yansın. Kuyruk yağı doğrayacağım ama dolaptan çıkarmayı unutmuşum. Bu da böyle olsun. Şöyle soğanlı biberini doğradım şuraya. Bunlar pişerken de ben salata yapacağım canlarım. Şöyle güzel yıkadım sebzelerimi. Bir de çorba yaparım. Ben gözükmeyip durun ya. Gözükmüyormuşum herhalde canlar. Şöyle salatamı da yapayım bunlar pişerken arkadaşlar. Biraz marul, biraz roka. Şöyle taze soğan doğradım canlarım. İnsan açken her şeyi yiyesi geliyor. Şöyle tam gözükmeyip duruyor. Ama akşam okununca, ezan okununca çorbayla doyuyoruz arkadaşlar. Biraz da mor lahana doğrayayım arkadaşlar.
Allah'ıma şükürler olsun arkadaşlar. Ramazan'da her şey bolluk bereket oluyor. Rabbim herkesin evine Halil İbrahim bereketleri versin canlarım. Ben etimi biraz haşladım. Söyledim mi bilmiyorum da vallahi açlıktan kafam çalışmıyor galiba. Suyunu da atmadım arkadaşlar. Yarına ya bulgur pilavı yaparım. Şöyle yağımı da atayım da. Tuzumu sonra atayım. Ekşisini sıkayım canlarım bunu.
Şöyle. Sarmam da kaynıyor arkadaşlar. İçim arttı biraz. Biraz da yaprak koydum. Üstüne yaprak sarması yaptım. Öyle arkadaşlar. Canınız çekmesin, hakkınızı helal edin yine de. Çekmek zorundayız biz de bunu, yapacak bir şey yok. <clears throat> Boğazım kuruyor sanki böyle. Buradan arkadaşlar bir tane Satiye bacıma, Satiye işte herhalde Satiye. Ona buradan teşekkür etmek istiyorum. Allah bin kere razı olsun. Kanalıma destek veriyor. Yorumlarımı, videolarımı beğeniyor. İlla da iyi dolu arkadaşlar. Ha, kendi insanım kötü demeyin, herkes iyi ama olsun. Tanımıyorum etmiyorum. Allah bin kere razı olsun. Ona buradan teşekkür ediyorum. Allah ne muradı varsa onu versin canlarım. Herkesten Allah razı olsun. Verenden de vermeyenden de ama Safiye bacıma ayrıca bir teşekkür. Allah da onun sıkıntısı ne derdi varsa gideriversin artık canlarım. Arkadaşlar yemekler pişince tekrardan görüşürüz canlarım. Biraz salça attım arkadaşlar. Şöyle. Mutfak dar oluyor arkadaşlar. Tripodu nereye koyacağım şaşırıp da kalıyorum.
Şöyle sesi duyuyorsunuzdur. Davulcular da geziyor akşamüstü. Herhalde para topluyorlar. Buralarda böyle arkadaşlar. Bilmiyorum, belki her yerde aynıdır da. Telefonum da çalıyor mu? Neyse. Sonra bakayım ben. Biberimi attım, soğanımı attım canlarım. Şimdi salçamı attım. Yağ sanki ben attıkça azalıyor sanki yağ. <laughs> Ya ben kattıkça azalıyor canlarım. Sarmam da pişti arkadaşlar. Şöyle. Vallahi açken ben ben değilim arkadaşlar. Böyle bir salak gibi bir şey oluyor. Şöyle kavurmam da oluyor canlarım. Sarmam oldu, kabardı. Kabarsın biraz da kabar demişim. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Gerçekten konuşmaya bile canım istemiyor. Bugün çok perişan bir halde. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Güzel Allah'ıma emanet olun. Herkesin evine Allah'ım Halil İbrahim bereketi versin. Rabbim güzel Allah'ım. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.